Değişiklik var mı?
Evet.
Yükseklik var mı? Yok.
Şimdi demişsin ekmek ne kadar?
Ekmek ne kadar? 450 adet ekmek. Bugün ekmek 10 lira değil mi kardeşim?
Evet.
Aylığı 400, 500'e gelir.
Evet. Düşerse
Düşerse düşer, düşmezse yükselirse yükselir. Beni bağlamaz. Peşinde bak 50 bin lira kardeş. Peşinde 50 bin lira.
peşin yine 50 bin lira.
3 yılda bir de %3 eklemeli. Şimdi %10 eklemeli.
3 yılda bir %10.
Heh.
Her yıl %10 ekliyor.
Her yıl değil, 3 yılda bir.
Ha, 3 yılda bir %10.
Heh. Zulüm var mı kardeşim? Hani ne demek istediğimi anlıyor musun? 3 yılda bir de 45 ekmek versin yani şimdi. He?
Evet. Yani 3 yıl sonra artık 45 ekmek olacak.
Evet, artı 45. Ticaret ya da emek ya da hak budur.
Evet.
Ama nedir? Yasak. Yasaksa kaldırırız kardeş.
Ona yasak mı dediler?
O yasak.
Kim dedi yasak?
Yayınladılar ya, Maliye Bakanlığı genelge yayınladı da.
He. Ondan dolayı bu afişi kaldırıyorsun şimdi.
Hayır, kaldıralım bari işte dükkanımızı kiraya verelim.
Süt ne kadar?
Süt ne kadar? 25 lira kilosu. Litresi.
Litresi 25 lira.
Evet.
120, 175 çarpı 25 olacak değil mi?
Evet.
Anladım. Süt sanki biraz daha hızlı artan bir şey gibi yani.
Ekmek de hızlı artar.
Değil mi?
3 yılda bir artıyor işte. Bak 3 yılda bir %10 artıyor.
Evet.
Kim isterse ona göre. İsterse peşin versin. He?
Tabii canım. Arayan soran oldu mu dayı seni?
Arayan sonra ne oldu?
Hı hı.
2 gram altın, 100 litre mazotu devlet endeksleme olarak hani yasak olduğu için peşin vermeye tereddüt şey yapıyorlar. Peşinde 30 bin lira, 20 bin lira. Ya millet hesabını bilmiyor, düşürmeye çalışıyor.
Düşürüm.
Ben de veremedim.
He.
Ben tutacak arkadaşa hayırlı olmasını diliyorum. Sonuçta Türk lirası, ekmek Türk lirasına endeksli, süt Türk lirasına endeksli ya da yıllık 50 bin lira peşin.
Yani dükkanı 175 litre süte veriyorsun.
Mecbur.
Ya adam sütü sana getirir koyarsa önüne?
Bakın burada ne yazıyor? Ben Ankara'dayım. Buradan Ankara'ya 175 litre süt getiriyor biliyorsa getirsin.
He. Bedeli. Anladım.
Bedeli. Biz kelimeleri anlayan insanlar için yazıyoruz.
Evet.
Ben il dışında yaşadığım için gelip gitmem kolay olmuyor. Daha önce 2 gram altın bedeli, 100 litre mazot bedeli ve yıllık 50 bin lira peşinat olarak kira bedeli belirlemiştim. Haliyle Maliye Bakanlığı'nın yayınladığı genelgede Türk Lirasını Koruma Kanunu'na göre insanların dövize endeksli bir ürün kiralayamayacaklarını belirtmişlerdi. Haliyle ben bugün geldim, bu yazımı kaldırdım.
Şimdi haliyle 450 ekmek bedeli Türk lirasına endeksli, 175 litre köylü süt bedeli, bu vatandaşlara normalde satılan köylü süt bedeli ya da kardeşim benim yine yıllık 50 bin lira peşin paramı verin, dükkanımı tutun. Bir de 450 ekmek ya da 175 litre köylü süt bedelinde 3 yılda bir %10 zam yapmak kaydıyla anlaşmak istiyorum. Ben %83 engelliyim. Behçet hastalığına bağlı metabolizma hastalıklarımda kemik erime hastalığım olmuştur. Kemiklerimin yaşı %80'dir. %80 yaşında görünüyorum. Ben askerliğimi kalp hastası olarak bitirdim. Her şey kanıtlı, ispatlı, raporlu. Ne hikmetse Bağkurlular bu ülkenin üvey evlatı olduğu için %83'le emekli edilmiyor. 3 yıldır emekli olmaya çalışıyorum.